sevimli dostlar. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Kırmızı balık O yemi yersen yakalanırsın Ay sana söyledim ben yakalandım Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Balıkçı Hasan geliyor Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç, kaç. Kırmızı balık kaç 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 Balıkçı Hasan geliyor kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor Dalgıç Hasan peşinde onu takip ediyor Kırmızı balık Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç asan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç balık kaç. kaç, kaç. Dalgıç peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Midye'ye saklanmış asan Kırmızı balığı bekliyor Kırmızı balık dinle Midye'nin oraya gitme Midye'de saklanmış Hasan Tuzağına düşme yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç balık kaç. kaç. Midede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde Deniz altısıyla Kaptan Hasan geliyor Kırmızı balık dinle Sakın durayım deme Kaptan Hasan peşinde Yakalanayım deme Kırmızı balık yüzmeye devam et Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç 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 Kaptan asan peşinde Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Kaptan asan peşinde Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Kaptan asan peşinde Kırmızı balık kaç kaç kaç